Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle kuzenimin telefonundan, tabii annesinin telefonundan Roblox oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şuradan abone olmayı unutmayın. Bakın şuradan. Tam tamına şuradan.
Açıklama kısmından da tabii abonenin yanında katıl tuşu da var. Oradan da katılabileceksiniz.
Her şeye basabiliyorsunuz. Orada katıl tuşuna.
Tabii oradan da tabii katılabileceksiniz. O zaman da ne zaman çıkacağını bilmiyoruz ama açacağız bir gün.
Arkadaşlar burada yorumlara yazın ne oyun oynayalım. Eğer bundan daha çok bildirim gelirse bundan bir tane daha çekeceğiz.
Aynen. Çok yorum gelir, çok yorum gelirse hangi oyunu oynarsanız derseniz tabii oyun tabii size kırmak yok, oynarız.
Evet şimdi Roblox oyunumuza giriyoruz. Ay, şöyle tutsun.
Kuzenimin hesabı zaten.
Evet benim hesabım şu. Eğer bizimle oynamak isterseniz şu ismi giriyorsunuz. Ben daha yeni yüklediğim için. Şimdi ilk
Ben de çok oynadık. Çok oynadık.
öncelikle şeyimizi seçiyoruz arkadaşlar.
Kıyafet.
Kıyafetimizi seçiyoruz abi. Evet şimdi şuraya basıyoruz.
Rengini seçiyor.
Ten rengimizi şu rengi seçiyorum ben genellikle.
Ben de onu seçiyorum tabii her gün.
Arkadaşlar şimdi saçlar seçiyoruz. Saçlardan şuna basıyoruz bakın.
Bak, Feri diyorsa ücretsiz bir şey demektir tabii ki.
Şöyle.
Tabii ücretsiz şeyleri alabiliyoruz. Tabii biz de karakterimizi yapıyoruz. Tabii bir zaman da kuzenimle ücretsiz bir yer bulmuş. Onu da onun bug'ını da bulacağız inşallah. Yapacağız da.
Arkadaşlar şimdi
Zümra şey yaparken bir
pantolona gittik. Pantolona. Şimdi pantolondan arkadaşlar ben şu bakın şunu seçmek istiyorum. Size çok gösteremiyorum. Yorumlara yazın yani. Oo bu yeni mi gelmiş?
galiba kardeşim.
Oo arkadaşlar bu yeni gelmiş.
Yeni kıyafetler geliyor bu arada. Bu arada size bir şey gösterebilir miyim arkadaşlar? Bu arada şey de geliyor. Neredendi? Heh.
Bekle bir dakika. Çıkma ama almıştık.
Dur Zümra.
Bekle bir ama ben onu çok zor bir yerden buldum. Gerçekten. Aa buldum vallahi. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buraya giriyorsunuz, tamam mı? Buradan ikinciyi seçiyorsunuz. Buradan burayı seçiyorsunuz. Buradan şey seçiyorsunuz arkadaş. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi ben bu kıyafetimi seçtim ve bu kıyafetimle oyuna gidiyoruz şimdi.
Şimdi bu arada bir şey gösterebilir miyim size? Şu ayarlardan bir güzel özellik gelmiş. Oraya basıyorsunuz.
Geliyor. Heh. Kuzenim birden bire bulmuştu. Zümra nereden bulmuştun onu?
Heh, arkadaşlar şimdi onu size en son söyleyelim.
Aynen. İlerleyen yerlerde gösteririz tabii onu.
Yani başka bir şey de gösteririz. Çünkü o çok güzel.
Ve oradan da ücretsiz şeyleri alabiliyorsunuz.
Şimdi evet arkadaşlar, şimdi biz ne oynayacağız? Biz burada